Evet bisikletimiz buraya saplandı çıkamıyor. Şimdi Samet Usta ip aldı geldi. Tap tapa bağlıyoruz. Ve bisikleti bu düştüğü çukurdan kurtaracağız. Hepsini sırayla kurtaracağız buradan. Değil mi Samet Usta? Ne yapacakmışız? Bunu Evet. Bağlayabilecek misin? Yardım edeyim mi? He? Edeyim tamam. Evet. Taptapımızı bağladık bisikletimize. Şimdi şoför Samet tap tapa binecek. Tap tapa sürecek ve bisikletimizi oradan kurtaracağız. Hadi bakalım Samet Usta. Gelmiyor mu? Bir yardım edelim bakalım hadi biraz. Heh. Gel gel gel. Az kaldı. Allah Allah Allah. Allah Allah. Çok az kaldı. Çok zor çıkıyor. Evet. Evet. Çıkardık. Evet. O da kırıldı değil mi? Evet. Evet, onu atabilirsin bak kuyuna. Kum havuzuna atabilirsin. Bak bisikletimizi de çıkardık oradan gördün mü? Evet. Bak çukurdan çıktı. Takabilecek misin? Evet. Çok az kaldı Samet. Biraz daha Biraz daha Evet. Bravo Samet Usta. Harikasın Samet Usta. Tek başına takabildin. Geliyor mu? Dur. Bir dur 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 dur. Direksiyonunu düzeltelim bunun Samet Usta. Direksiyonu o tarafa bakıyor ya o yüzden gelmiyor. Heh. Gel bakalım. Çek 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 çek. Geliyor geliyor Samet. Geliyor geliyor. Ama direksiyonu yanlış bağladık ya yanlış yere gidiyor Samet Usta. Ta kadar geldi bak. Ta oradan buraya kadar çektik. Bravo Samet Usta. İnip istersen çözebilirsin ipi. Artık çıkardık ama artık onu taşımak zorunda değiliz ki. Gidelim bak tap taptaki çamuru dökelim. Onun arkasına dökeriz. Kamyona dökeriz. Bak oradaki kamyonu dökeriz ya. ya tamam ipi çözmeyelim mi? Öyle. Bak şuradan çekersen çıkar bak. Buradan bak. Heh, çek bakalım. Evet. Dur bırak babacım. Çek şimdi. Çek şimdi. Bunu çek oğlum bunu çek. Heh. Tamam. Tamam. Bak bir dakika az bekle, az bekle dur, dur, dur. Bunu çek bak, al, al bunu çek. Evet şimdi de buradan kurtaralım onu. Heh, tamam. Bak. Neymiş o? O ayakkabıların da burada senin. Annen gördü mü bunları burada? Kızmasın. Ay. Ay. Evet. Onu havuza dök, dışarı dökme. Yanlış yere döktün. Bunlar mı dökü? Evet. Aa yaşısın anne geliyor. Anne geliyor. Hı hı. Evet, anneye hava atıyoruz şimdi. Taptopo bindik. Taptopo bindik. Anneye hava atıyoruz kumumuza gidelim. Çevir diyor o zaman tap tapını. E ee, sonra Vaa geri geri gidiyor usta şoför. Çarpacaksın kaza yapacaksın usta. Arkada bisiklet var dur dur hop hop hop. Allah. Allah kaza yaptı Samet usta. Koskocaman bahçede burada Samet Usta gitti bisiklete vurdu. Ya bu Acemi şoför galiba ya. He Usta. Sen Acemi misin Samet Usta? Allah. Çek kolu çek bu çek çabuk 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 düşecek yoksa. Heh. Plan, planı var. Var. Ne planın var? Nasıl bir planın var? İp var orada onu bırak onu bırak orada ip var ya oğlum. Onu bırak onu bırak. Oradaki ipi al. Bak tap top it altında ip var onun. Var evet. İp tap topu tap topu it. İt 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 it. Evet bak çıktı ip. Neyi çekeceğiz şimdi? Tamam ben gideyim mi? Gitmeyeyim. Gitmeyeyim mi? İşim var ama benim. Biraz daha oyun oynayalım gideceğiz öyle mi? Evet. Ama çok oynadık ben terledim ya. ya. Baksana ne kadar güneş ya. var. E terledim Samet Usta. Bak şapkamı çıkarttım, bak kafama bak, ne kadar ıslandı değil mi? <laughs> ya ıslanmış, ıslanmış, bak. Terledim ya Samet Usta. Hayır. Hayır. Baba. Ya sırtım da terlendi. Ben eve gitmek istiyorum ya. Hayır gitmek istemesin <laughs> Allah Allah. Gideyim be. Hayır. Baba gitme. Tamam ver bağlayayım ver. Allah oğlum o ıslak değil miydi oturduğun ona? Kalk çamurda o. Kalk çabuk kalk. <laughs> çabuk kalk. Bak çamur değil. Çamur değil olur mu bak buraya? Bak nasıl çamur değil. Sakın oturma bir daha. Tamam. <laughs> Yoksa eve mecbur eve gireriz. Evet, ıslanırsın üstün eve gireriz. Bak, Hadi evet. bin sen ben seni çekeyim. Öyle geri geri, geri meri meri evet. artık idare edeceğiz. Çevir direksiyonu öbür tarafa. Heh. Tamam öyle öyle. öyle. <gülüyor> <gülüyor> öbür tarafa çevir direksiyonu. Öbür tarafa çevir. Çevir çevir direksiyonu çevir. Çevirmedin orada kaldık. Allah. Allah kolu kaldır oğlum bunu niye iniyorsun sen aşağı? Burada kolu var ya oğlum kolunu çektim mi zaten o kalkacak. Kalkacak, kalkacak tabii. Hadi eve doğru git bakalım gidebilecek misin? Orası düz yol ya. Düz yoldan git bakalım gidebilecek misin? Sürebilecek misin? Tamam o zaman oraya doğru sür. Sür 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 sür. Sür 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 sür. sür, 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 sür. Takıldı oraya. Elin bomboş kime korna çalıyorsun? El arabasına mı? He <laughs> he. It, i̇t, it, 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 Ha Gayret? Niye itemedin ya? Sen itiyordun onu. Sen itiyordun o arabayı. Eskiden itiyordum. Evet, şimdi itemiyorsun. Sen sabah yemedin mi mamanı yoksa? Mamanı yesen güçlenirdin, itebilirdin. Kaldır it hadi bakalım. Ha Gayret? <laughs> Kaldırmadan ittin mi gitmez zaten. Heh. Şimdi it. it. It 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 it. Evet evet gidiyor gidiyor Samet. Ah, gayret. Ah be biraz gitti ama. Az bir şey gitti o bir yere takıldı herhalde. Dur ben iteyim biraz. Heh. Şimdi bak altında taş varmış ondan gitmiyormuş. Şimdi bir kaldır it bakalım. Kaldır ve it. Evet ondan gitmiyordu evet. Bak gidiyor gördün mü? Kaldırarak git oğlum. E ee Yolu kapattın. Şimdi o tap tap oraya nasıl gidecek? El arabasını oraya koydun. Yol kapandı. Bak oraya kuma uzuna gidecektik. Yolu kapattın. Ama yolu kapatan o değil ki el arabası.